Ozan'ı ilk çıkardığın günleri çok iyi hatırlıyorum. Kaç yıl oldu? Kaç yıldır babamı aptal yerine koyuyorsunuz? Ama dur. Belki de hastalıktan sonra başladı. Rezilliğin ortaya çıkınca kendini böyle mi savunacaksın? Ama kocam hastaydı mı diyeceksin?
Gerçekten uçmuşsun sen. Bir de çık babanın mezarının üstünde tepin istersen ha? E, ölmüş bir adamdan ne kadar küçük düşürülebilir acaba?
yirmi yıl babamın soyadından nemalandın. Parasından, işinden, saygınlığından, her şeyinden. Buraya kadar. O şerefsiz herifle babamın mirasını yemenize müsaade etmeyeceğim.
Doruk bak yeter. Daha fazla çirkinleşme, beni de çirkinleştirme.
Sen hala neyi inkar ediyorsun ya? Hı? O gece ne gördüğümü ikimiz de biliyoruz değil mi? Seni Ozan Mert'le öpüşürken gördüm. Gözlerimle gördüm.
Ama gözlerin bunu kanıtlamaya yetmez değil mi? Elinde delil var mı? Yok. O gece ikimizi gördüğünü daha o an anladım. İlk dakikada anladım sen olduğunu. Ama umurumda mı? Ha tabii umurumda olurdu eğer elinde delil olsaydı. Ama yok, değil mi? İkimiz de biliyoruz elinde delil yok. Hadi cesur ol ya babasının uslu prensi. Ha? Bir iki hatırı sayılır dostunu ara. Bir iki fısıltı yaysınlar. Kimin umrunda? Ozan benim on yıllık en büyük yatırımım. Bütün telefon kayıtlarımıza bak. Evine giriş çıkışlarımın seceresini tut. Kimin umrunda? Patron içeyim ben. Çalışanımla haşir neşir olmamdan daha doğal ne olabilir?
Sanırım bu bir itiraftı.
İtiraf mı istiyorsun sen? Al sana itiraf. Evet. Babanı Ozan'la yıllardır çatır çatır aldatıyorum. Parasını da, gücünü de, çevresini de çatır çatır kullanıyoruz. Oldu mu? Etrafımızdaki hiçbir gerizekalı da bunu aymıyor. Tamam mı? Hı?
Babamın mirasından kuruş alamayacaksın.
Çok ucuz bir blöf bu. Dur! Dur, daha bitmedi konuşacaklarımız. Daha ajansı konuşacağız seninle.
Oo, ne güzel bir karşılama bu.
Hoş geldiniz. Ben de tam kaçıyordum.
Doruk, daha bitmedi konuşacaklarımız.
Ah, daha bitmemiş konuşacaklarımız.
Müjgancığım, e, kusura bakma ama bu çok ailevi.
Ailevi meselelerimizi yeterince konuştuk bence Sitare. Sen misafirini ağırla. Görüşmek üzere Müjgan.
Ah, bu arada ben dün e, sen de küpemi düşürmüşüm. İlk fırsatta onu almaya gelirim.
Ay hayatım. Sizin aranız bozuk muydu? Ama boş ver canım, hiç takılma. Şu ev hediyeni aç. Sonra da karşılıklı oturalım seninle şöyle üvey oğlunu çekiştirelim, ne dersin?
Ay bu ne şuursuzluk artık ya. Müjgan sen şaka mısın? Ya sen gerçekten göründüğün kadar aptal mısın yoksa aptal numarası mı yapıyorsun?
Bittin sen Sitare. Bittin.
Al sana itiraf. Evet. Babanı Ozan'la yıllardır çatır çatır aldatıyorum. Parasını da, gücünü de, çevresini de çatır çatır kullanıyoruz.
Doruk. Merhaba.
Merhaba.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Çat kapı ajanstasın, çat kapı yalıdasın, çat kapı evimdesin. Ya bu ne ya? Bu, sen ne yüzsüz, ne hadsiz bir kadınsın böyle.
Bak Sitarecığım, biraz ağır konuşuyorsun ama.
Ay hayatım ağır mı geldi? Gelsin ama artık lütfen. Lütfen biraz ağır gelsin yani. Anla artık ya. Sana tahammül ediliyor, anlıyor musun? Tahammül ediliyor. Yani kaç gündür sırf acıdığım için, sırf gülünç buluyorum diye, sırf ayıp olmasın diye ben sana tahammül ediyorum ya. Ama artık yeter. Yeter artık. Anladık, benden başka hiç kimse yüzüne bakmıyor. Anladık ama yani <laughs> bu nasıl bir yapışmaktır ya? Ay metresçiliği bile eline yüzüne bulaştırdın sen ya. Ah, gene buldun kendine evli bir nişanlı. İlişkiniz ortaya çıktı. Rezil rüsva oldun cemiyete. Ay dedim zaten kız dışlanıyor. Bir de sen bozma Sitare dedim ama yok. Yok. Hayatım sende izan yok. Sende sınır yok. Yok bir de fenomen olacakmış da, Doruk'u tavlayacakmış da yani. Gerçekten sinirimden gülüyorum ama fenomen olmak mı? Doruk'u tavlamak mı? <laughs> Hayatım ya şuursuzsun. Hiç kusura bakma ama sen fenomen olamayacak kadar demode, Doruk'u tavlayamayacak kadar düşüksün hayatım. Yanlış kapıya yapıştın. Git başka yerde avlan, tamam mı? Burada sana ekmek çıkmaz Müjgan. Çıkmaz.
Terbiyesiz kadın. Sen kim oluyorsun da benimle böyle konuşuyorsun?